Tamam.
Şuradaki arkadaş da seni tanıyor mu?
Ona kardeş.
Öyle şey mi?
He.
Bir ehliyetini alayım.
Ehliyetim. Evde de TC'mi söyleyeyim size.
TC'ni. İsim ne senin? Hastaneye gitmek istemiyorum.
Yok yok. Herhangi bir sıkıntım yok.
Sıkıntın yok ya.
Evet.
Derin bir nefes al. Buraya kadar yavaş yavaş üfle. Yavaş yavaş, çok yavaş. Üfle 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 üfle. Üfle üfle. Tamam. Ne işte?
Herhangi bir şey içmedim. Valla içtiğim iki tane oluyor. Başka bir şey yok. Ceza yazın da tamam da ehliyet puanım düşmesin de.
Tamam, düşmez ehliyet sizden. Bunda sıkıntı yok.
Tamam. Başka bir şey yok. Sigortamız var zaten.
Sigortam var.
He. Yani ona mazlum yani. Uygun yolda ya elinizden ne geldiği kadar.
Hizmet var, hizmet dedik.
He. Ha, biz size zorluk olmuyor. Siz de bize yardımcı olun. Öyle söyleyeyim ben size. Ha, bu sene rekor yedim yani.
Niye?
Cezada rekor yedim ya. Vallahi bilmem derler çok sıktı. Siz de bizi çok sıktınız.
Ya devlet sana bir şey yapmıyor ki.
Evet.
Bak burada ne güzel gidiyordun. Düz yol, düpedüz yolda kaza yapmışsın şimdi.
Ya olur yani şu kazayı siz görmeseniz ne olacaktı?
Ne edeceksin? Kimse sana.
Doğru mu?
Ya devirmişsin koca kamyonu. Hadi yaralansan bir tarafına bir şey olsa ne olurdu?
Yani, yani sizden önce biz yetişirdik. Bir de o tarafına bakın. Ama yapacak bir şey yok. Vallahi telefonla konuşurken ceza yedim. Onu düşün.
Yemin ederim.
Geç böyle. Öyle kötü yapılan. Zaten sen yapın. Başka bir şey değil yani. Tamam, Türkçe Tamam,